Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Merkel'le yaptığı görüşmede Merkel'e "Türkiye'yi durdurma" çağrısı yapmış. Adam resmen "Türkiye'yi durdurun" diye sağda solda yalvarıyor. Şimdi biz buna gülmeyelim de ne yapalım? Siz bizi oraya buraya şikayet ede durun, bizler de sahada ve masada Azerbaycan'ın yanında olup tüm dünyaya hak ettiği dersi verelim. Ermenistan, Azerbaycan cephe hattında yaşanan gerilim bugün de devam ediyor. Ermenistan hükümeti seferberlik için 18 yaşın üstündeki tüm erkeklerin ülkeyi terk etmelerini yasakladı. Kardeş Azerbaycan 3. Martuni motorlu piyade alayını yok etti. Merkel iki ülkenin liderlerini arayarak acil ateşkes çağrısı yaptı. Reuters ise akıl almaz bir iddia ortaya attı. Bir açıklamada ABD'den geldi. 27 Eylül Pazar sabahı Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Azerbaycan ordusu karşı saldırı başlatmış ve bazı yerleşim birimlerini işgalden kurtarmıştı. Her iki ülkede savaşa hazırlık için seferberlik ilan ederken karşılıklı açıklamalar gelmeye devam ediyor. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Yunanistan'a yaptığı ziyarette Dağlık Karabağ'daki gerilime dair önemli açıklamalarda bulundu. Pompeo, çatışmaların bir an önce durdurulması gerektiğini söyleyerek müzakere masasının acilen kurulmasının önemli olduğunu söyledi. İran Dışişleri Bakanlığı, topraklarımız üstünden Ermenistan'a silah sevkiyatı yapılmasına izin vermedik, vermeyeceğiz açıklaması yaparak basında çıkan Tahran Erivan'a silah taşıyor iddialarını yalanladı. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Ermenistan ve Azerbaycan liderlerini telefonla arayarak Dağlık Karabağ'da acil ateşkes çağrısında bulundu. Şansölyenin sözcüsü tarafından yapılan açıklamada, Merkel'in tarafları müzakere masasına geri dönmeye çağırdığı Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT, Minsk grubunun bunun için en uygun platform olduğunu ifade ettiği aktarıldı. Öte yandan Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın görüşmede Merkel'e Türkiye'yi durdurma çağrısı yaptığı belirtildi. İngiliz haber ajansı Reuters, iki Suriyeli isme dayandırdığı haberinde Türkiye'nin 1500 dolar karşılığında Azerbaycan'a 700 ila 1000 muhalif savaşçı gönderdiği iddiasını ortaya attı. Reuters, yalanına kaynak olarak gösterdiği iki Suriyeli isim hakkında tek bir detay bile vermedi. Benzer açıklamayı Ermenistan'ın Moskova Büyükelçisi de yapmıştı. Ancak bu iddialar yalanlanmıştı.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın Azerbaycan F-16'sını düşürdük açıklamasını yalanladı ve böyle bir gelişmenin yaşanmadığını duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Hizmeti Başkanı Albay Vagif Dergahlı yaptığı açıklamada, Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin işgal ettiği Hocavend bölgesinde konuştu, 3. Martuni Motorlu Piyade Alayı darmadağın edildi ifadesini kullandı. İnsan ve askeri teçhizat kaybına uğrayan düşman alayının tamamen imha edildiğini ifade eden Dergahlı, düşman ordusunun komutanlığının herkesi ölü ve yaralıların tahliyesine yardım etmeye çağırdığını aktardı. Rus TASS Haber Ajansı'nda yer alan haberlere göre, Azerbaycan'la Dağlık Karabağ sınırında yaşanan çatışmalar nedeniyle sıkı yönetim kararı alan Ermenistan hükümeti, seferberlik için 18 yaşın üstündeki tüm erkeklerin ülkeyi terk etmelerini yasakladı. Açıklamayı Dağlık Karabağ'ın sözde lideri Arayik Harutyunyan yaptı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan da Facebook sayfasından yaptığı yazılı açıklamada, Ermenistan'da sıkı yönetim ve genel seferberlik kararı alındı. Otoriter rejimi Ermeni halkına yeniden savaş açtı diyerek öngörülmeyen sonuçları olabilecek ve Kafkasya'nın ötesine uzanabilecek büyük bir savaşın eşiğinde olduklarını vurguladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ermeni güçlerinin Fuzuli, Cebrayıl ve Ağdere Terter yönlerinde kaybettikleri mevzileri geri almak için saldırı girişiminde bulunduğu belirtildi. Açıklamada Azerbaycan ordusunun bu bölgelerdeki birliklerinin Ermeni güçlerinin saldırılarını önlediği kaydedildi. Açıklamada gece çatışmalarının Ermeni güçlerinin Ağdere yönündeki Madagiz bölgesinden hareket eden zırhlı araç konvoyu ve onlara destek veren topçu bataryasının Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne bağlı unsurlar ve kara birlikleri tarafından imha edildiği aktarıldı. Fuzuli Cebrayıl yönünde de sabah saatlerinde Ermenilere ait bir tank ve bir aracın imha edildiği, yaklaşık 10 askerin etkisiz hale getirildiği belirtilen açıklamada, şiddetli çatışmaların devam ettiği, Ermeni güçlerinin ağır kayıplar vererek geri çekilmeye zorlandığı kaydedildi. Bakanlığın bir diğer açıklamasında da Fuzuli kentinin Ermeni güçlerinden temizlenmesi için başlatılan operasyonun sürdüğü aktarıldı. Sabah saatlerinde Ermenistan ordusuna ait 4 tankın daha imha edildiği bilgisi verildi. Ayrıca Ermenistan ordusunun Daşkesen ilini top atışına tuttuğu belirtilen başka bir açıklamadaysa Azerbaycan ordusunun önlem için karşılık vereceği belirtildi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Ermenistan'ın saldırgan tutumunun Cenevre Sözleşmelerinin açık ihlali olduğuna dikkat çekerek, uluslararası alanda kardeş ülke Azerbaycan'a karşı yapılabilecek en ufak bir haksızlık karşısında sesimizi en gür şekilde çıkaracağımızda kimsenin şüphesi olmasın dedi. Fahrettin Altun, Twitter hesabından Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırıları ile ilgili açıklamada bulundu. Altun, Ermenistan'ın saldırıları sonucunda hayatlarını kaybeden Azerbaycanlı şehitlere Allah'tan rahmet, yakınlarına ve kardeş Azerbaycan halkına başsağlığı dilerken, yaralı Azerbaycan vatandaşlarına da Allah'tan şifa niyaz etti.
Altun, Ermenistan'ın saldırgan tutumu Cenevre Sözleşmelerinin açık ihlalidir. Dünya kamuoyu şunu çok iyi bilmelidir ki, Azerbaycan'ın amacı cephe hattında yaşayan sivil halkın güvenliğini sağlamak ve işgal altındaki topraklarını kurtarmaktır. Bu süreçte her sorumlu devletin yaptığı gibi kardeş ülke Azerbaycan'ın da diplomatik, eşit ve adil tüm girişimleri büyük bir özveriyle yürüttüğünü takip etmekteyiz ifadelerini kullandı. Azerbaycan'ın uluslararası hukuk kurallarına harfiyen uyduğunu açık bir şekilde gözlemlediklerini dile getiren Altun, bugün toplanacak olan BMGK toplantısında umarız çözüm adına bir zemin oluşur. Türkiye olarak bu konudaki tüm çabalarımız ve çalışmalarımız kardeş ülke Azerbaycan'ın işgal altındaki tüm topraklarını geri kazanması ve uluslararası alanda hakkını, hukukunu koruma yönünde olacaktır. Küresel aktörlere konuya adil bir şekilde yaklaşma çağrısı yapıyoruz. Sözüm ona tarafsızlık ilkesiyle hareket etme adına veya siyasi dengeleri gözetme uğruna saldırganla mağduru eşitleme hatasını kesinlikle düşülmemelidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz tüm kararlılığıyla dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın yanındadır. Uluslararası alanda kardeş ülke Azerbaycan'a karşı yapılabilecek en ufak bir haksızlık karşısında sesimizi en gür şekilde çıkaracağımıza kimsenin şüphesi olmasın ifadelerine yer verdi. Son yıllarda Türk dünyası üstünde oynanan oyunlar gün geçmiyor ki ivme kazanmasın. Her gün yeni bir plan sergilenmekte, her gün yeni bir proje yazılmaktadır. Emperyalist batılı ülkeler Türkiye'yi zora sokacak ne kadar argümanları varsa sahaya sürmeye devam etmektedirler. Bundan tam 100 yıl önce sergilenen oyunlar yeniden gündemimize geldi oturdu. Türk dünyasını parçalamaya yönelik 100 yıllık tiyatro yeniden sahnelenmeye çalışılıyor. Önce Orta Doğu, sonra Libya, olmadı Doğu Akdeniz ve Kıbrıs derken şimdi de Kafkaslar. Emperyalist güçler Kafkaslar'da yıllar önce Ermenilere işgal ettirdikleri Karabağ üstünden yeni çirkefliklerini ortaya koydular. Akıllarınca yine zavallı Ermenileri kullanarak Azerbaycan'a ve Azerbaycan üstünden Türkiye ve Türk dünyasına ayar ve gözdağı vermeye çalışıyorlar. Türk Dünyası Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği olarak sömürgeci, zalim, insan hak ve hukukunu hiçe sayan, kan ve gözyaşına boğdukları mazlum ve mağdur coğrafyalara yenisini eklemeye çalışan bütün emperyalist güçlere buradan sesleniyoruz. Ne siz ne de sizin tetikçileriniz ve kuklalarınız bu asil millete ayar vermeye kalkışmasın. Hele ki bu can Azerbaycan üstünden olursa bu ülkede gereğini yapmak için başkomutandan emir bekleyen yüzlerce Nuri Paşa olduğu unutulmasın. Bizleri ne Ermeni kışkırtıcısı ne de Basra'dan Akdeniz'e Şii koridoru açma sevdasına düşmüş İran'ın Ermenistan'a olan desteği yıldıramaz ve engelleyemez. Türkiye bir kez ayağa kalktı. Aklınızı başınıza alın. Artık eski Türkiye yok.
Görüyorsunuz ki Türk askerleri kışlasından çıktı. Sadece Orta Doğu, Kıbrıs, Libya, 12 ada değil, yeryüzünde bize umudunu bağlamış mazlum ve mağdur bir tek Allah'ın kulu kalmayıncaya kadar kışlasına dönmeyecektir. Gerek Rusya parlamentosunda alınan kararlar, gerekse uluslararası hukuk kuralları hem tarihi, hem siyasi, hem sosyal yönleriyle Karabağ'ın özbeöz toprağı olduğunu teyit etmektedir. Ermenistan olarak gelin kargaşaya meydan vermeyin. Daha fazla kan dökülmeden güzellikle Karabağ'ı teslim edin. Türk devletinin ve Türk milletinin merhameti geçmişte olduğu gibi sizleri de kucaklamaya yeter. Bir avuç buğdaya muhtaç olduğunuz şu günlerde durup dururken Azerbaycan köylerinde masum sivilleri hedef almanız, eğer savaş çıkarmayı başarırsak birkaç bin insanımız ölse de bize dünyadan yardım yağar ve bir müddet sonra da nasıl olsa BM devreye girer ve savaşı durdurur. Biz de bir sonraki provokasyona kadar 3-5 yıl daha karnımızı doyururuz düşüncesiyle yapılmış büyük bir hatadır. Son kez hatırlatıyoruz. Hatanızdan dönün, Karabağ'ı boşaltın. Türkiye ile dost olun, aç kalmayın, fakirlikten kurtulun. Sizin yüzünüze gülenlere aldanmak, dönüşü olmayan bir yola girmektir. Ülkemizde kaçak yollarla Ermenistan'dan gelip Gürcü olduğunu söyleyerek çalışan 70 bin civarında insanın gönderdiği küçük maddi yardımlardan da mahrum kalmayın. Bu millet var olduğu müddetçe ne Azerbaycan ne de herhangi bir Türk toprağından bir tek çakıl taşı bile koparamazsınız.